Evet, herkese merhaba. Komedyen ve söz yazarı Gazi Bey'in yanındayız. Ee, aslında çok güzel bir öyküsü var kendisinin ve bu öykü üzerine bir şarkı yazıldı. Hemen Gazi Bey'e dönüyorum.
Ya e, aslında ne kadar güzel bilmiyorum. E, Dramatik bir taraf var. Görme engelliyim ben ve e, eski sevgilim de e, kansere yakalanmıştı. İki yıl beraber o mücadeleyi e, yaptıktan sonra dedi ki e, sen sıkıntı yaşıyorsun, sağlık sorunların var, kalıcı, sabit. Benim de bundan sonra sürekli ameliyatlar, tedaviler ve tetkikler geçirmem gerekiyor. Hani senin sağlıklı birine ihtiyacın var, benim de sağlıklı birine ihtiyacım var deyip gidince ben de bir şarkı yazdım. E, iyileşince diye. Birazcık böyle bir sitemli. E, ve bunu e, solist arkadaşım Nüket'le paylaştım. O da hikayesini böyle çok e, hüzünlü bulunca dedik ya beraber bunu hayata geçirelim. Ben de bir şey rica ettim ona. Dedim ki Nüket, sen de bir kadın gözüyle a, haksızlık yapıyor olabilirim. Bu hikayeye eski sevgilimin e, duygusundan e, söz yazar mısın? O da çok güzel bir söz yazdı, geldi ve e, ona yazdığım sözlere o da cevap olarak e, bir söz yazdı. Teşekkür ederim.
Evet, bakalım Nüket Hanım e, eski sevgiliye nasıl yanıt veriyor? Dinliyoruz.
Melhem oldun yaralarıma, cevap buldun sorularıma. Nasıl da güzel iyileştim sende, yüzleştim ben de kendimle sayende. Birden sanki bir mucize oldu, kanatlarım açılıverdi. Birden sanki bir mucize oldu, kanatlarım açılıverdi. Uçmam için gitmem gerek, sendeki benden kaçmam gerek. Böyle.
Evet, çok teşekkürler. Klibin orijinali çok yakında altta e, yayınlayacağım hesaplarda. Görüşmek üzere.